Yani o yaştaki bu çocuğa pedagojik açısından hiçbir dinin öğretilmesi doğru değildir. Bu Alevilik dahi olsa. Çünkü o yaşta çocuk daha çocuktur. Pedagojik şey oluşmamıştır. Sen buna dini şeyler dayatamazsın. Biraz önce de söylediğim gibi biz yıllardır, yani bu hükümet yokken de bizim Püstan Örgütlülüğü'nün ilk kurulduğu günden bu tarafa, kurucu genel başkanı Murtaza Demir'den başlayan süreçten itibaren biz Diyanet İşleri Başkanı'nın kapatılmasını, zorunlu derslerine son verilmesini, en azından seçmen hale gelmesini savunurken ben de kendim emekli bir milli eğitim personeliyim. Bir Anadolu Lisesi'nin yazı işleri memurluğunu yaptım. Çok canlı tanığıyım. Geçmişte sadece İmam Hatip liselerinde dini eğitim verilirken şu an fen liselerinde bile Arapça hariç bütün ders yükü İmam Hatip'le eşitlendirildi. O açıdan fizik, kimya, biyoloji gibi, matematik gibi bilimsel derslerin sayıları azaltılarak, dini seçenekli dersler çoğaltılarak hem öğrencilerimizin geleceğine oynandı hem ülkemizin geleceğine oynandı. Bu ülke 2016 yılında kökten dinci bir darbeyle karşı karşıya geldi. Aslında bu hükümetin ondan bir ders alması lazım. Ben bir Alevi dedesi, yol evladı ve bu Alevi örgütlülüğüne 30 senesini vermiş bir canınız olarak devlete Aleviliğin de egemen olmasını istemem. Devlet laiktir, devlet dinler karşısında gözü kördür, kulağı sağırdır. Hepsine eşit davranması gerekirken biz öyle yapmıyoruz. Bir dinin, bir inancın, bir mezhebin dayatmasını 4 yaşındaki çocuklara cennet, cehennem kavramını, cehennemde yanmayı anlatmaya çalışıyoruz. Bu geleceğimizi karartır. Ülkemizi Arabistan çöllerindeki, Orta Doğu'daki Vahabi anlayışının esir haline getirir ve bunun köklerini yarın gelecek iktidarlar da temizleyemezler. Buradan ülkemizi yönetenlere çağrımızdır. Bir yurttaş olarak, iyi niyetli bir yurttaş olarak, ülkemizin geleceğinden endişe duyan bir yurttaş olarak artık diğer kimliklerimizi bir plana bıraktık. Biz de bu ülkenin yurttaşıyız. Benim de torunum ilkokula gidiyor. Cuma günü o da karnesini aldı. O da bu zorunlu derslerin dayatmasından karşı karşıya. Ben biraz önce söylediğim gibi Milli Eğitim'de çalıştığım dönemlerde aslında aldırmak istemeyen veliler bile mahalle baskısından dolayı. Önce tercihlerini yapmıyorlardı dini testlerle ilgili. Gidip tekrar dönüyor. Ya Cem Sultan Bey, acaba çocuğumuz okulda mobbing uygulanır mı? Acaba arkadaşları tarafından dışlanır mı? Acaba öğretmenleri takar mı? Ya biz seçelim yine ne olsun yani diye kararını değiştiren birçok veliyle ben karşı karşıya geldim. Yani şu anda bütün okullarda mescit var. Bu fen liseleri de dahil. Oralar eğitim yuvası, bilim merkezi olması gereken birer dini okul gibi Bir eğitimle çocukların beyinleri karartılıyor. Biz tek başımıza kendimize özgürlük istemiyoruz. Tüm yurttaşlara özgürlük istiyoruz. Aslında öncelikle bu Diyanet İşleri'nin varlığı Sünniliğe bir baskıdır. Çünkü Diyanet'ten gelen bir hutbe Cuma günleri Türkiye'nin bütün camilerinde okutuluyor. Aynı Diyanet 28 Şubat'ta türbana yasak derken bugün de başka bir fetva veriyor. Dinin hükümetin emrinde bir din olmaz. Dinler özgürdür. Bu Alevilikte, Sünnilikte, Hristiyanlıkta, Yahudilikte eğer buna iktidarlar güdümünde bir din yaratırsan çok tehlikeli bir boyutlara gelir. İşte bunun da çok çıplak bir şekilde Suriye'de insanların birbirinin gırtlağını keserken bıçağını alan da Allah Allah diye bağırıyordu, ölen de Allah Allah diye bağırıyordu. O açıdan bir an önce bu karanlıktan dönmeye davet ediyorum. Aklı selime, bilime, ilime, ne demiş Hünkâr, ilimden gidilmeyen yolu sokak karanlıktır demiş. Da o 1200 yıllarda biz 20. yüzyılın sonlarındayız, ortalarındayız. Hala o ışığı arıyoruz. Gelecekle ilgili de kaygılıyız. Ama mücadelede devam edeceğiz. Ne kadar zor koşullar olursa olsun. Biz çünkü tarihsel miras, Kalender Çelebilerden, Hamdullah Efendilerden, Pir Sultan'dan, Şeyh Bedrettin'den bize miras kalan, bu İmam Hüseyin'den Kerbela'daki verdiği mücadeleden miras kalan bu ruhu nefesimizin sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz. Tek başıma kendimiz için değil, tüm dünya insanlığı için aydınlanması için mücadele bayrağını bırakmayacağız.